Kaza namazı kılınız, dua isteyiniz. Ya Rabbi, azabından affına sığındım, gazabından sana sığınırım. Senden sana sığınırım, sana gereği gibi hamd edemedim. Ya Rabbi bana lütfunla lütfet. Ben kulun, fakir kulun kapına geldi, çevirme Ya Rabbi. Kulun günahı çoktur, büyük günahlarımı affet. Sadece isyan ettik sana. Günahlarımla beni yanına alma Ya Rabbi. Benim hasta bir kalbim vardır. O hasta kalbime şifa ver Ya Rabbi. Ateşe de sen sönüklük ver Ya Rabbi. Allah'ım hastalara şifa, derdi olanlara çıkış kapısı. Bize de günahlarımıza, günahlarımız çok, merhamet eyle Ya Rabbi. Kapılarını aç Ya Rabbi. Allah'ım yar ve yardımcımız ol Ya Rabbi.